Yıldırım Kemal Şehitliği'ndeyiz. Şehitlikte bir takım düzenlemeler yapılmış. Son geldiğimden bu yana gayet güzel olmuş. Bir vakıf kurulmuş. Yıldırım Kemal milli mücadelede kahramanlık gösteren genç bir subay. Kendisi çok hızlı olduğu için, hızlı bir süvari olduğu için Yıldırım lakabını almış. Aslında yaralanmış. Hastanede tedavi görmesi için gönderilmiş fakat hastaneden tedavisini yarım bırakarak kaçmış ve burada özellikle ikmal için kullanılan Yıldırım Kemal İstasyonu'nda, Yunanların ikmal istasyonunda şehadet şerbetini içmiş. Burada yatmakta. Özellikle Kurtuluş Savaşı sırasında gerçek şehitlikleri bulmak zor. Burası o konuda önemli bir nokta. Burası son zamanlarda güzelleştirilmiş, bakımı yapılmış. Burada kendisiyle beraber çarpışan 33 tane şehitle birlikte yatmaktadır.
Yıldırım Kemal İzmir.